Hepinize merhaba gençler. Karşınızda yıkılmış bir insan <laughs> görüyorsunuz. İkinci pazar sohbetinden hepinize merhaba. Ben pazar sohbetinin tamamını çektim. Daha doğrusu çektiğimi sanıyordum. Ancak record yerine stop butonuna bastığım için <laughs> bütün pazar sohbetini şimdi yeniden çekeceğim. Ağlamak istiyor olabilirim yani. Hepiniz Pazar Sohbeti'ne hoş geldiniz. Yepyeni bir pazar sohbetiyle daha ben Hasan Yalçın sizlerle birlikteyim. Her hafta olduğu gibi Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'ya sonsuz teşekkürler. Katıl destekçilerimizi de unutmuyoruz. Onlara da eşsiz destekleri için yürekten teşekkür ediyorum. Bu hafta kendimizden bir haberle başlayalım isterseniz. Uzun süredir yorumlarda da hani birçok arkadaşın talepte bulunduğu Discord sunucumuz açıldı. Benim için yeni bir mecra. Orada yardımcı olan arkadaşlar var toparlamak noktasında. Onlara da ekstra teşekkürler. Discord sunucumuzun linkini hem açıklamalara bırakıyorum. Videoda da görürsünüz zaten. O da hayırlı olsun diyelim. Tabii ki daha çok Star Wars ağırlıklı bir sohbet ortamı dönüyor. İlgisini çekenler keyifle takip edebilir diye düşünüyorum. Ve normal haberlerimize dilerseniz başlayalım. Siz ilk kez, ben ikinci kez. <laughs> Jurassic World Dominion biliyorsunuz daha önce yani ilk bu film duyurulduğunda da pazar sohbetinde sizle paylaşmıştım. Oyuncularını vesaireyi falan. 18 aylık bir çekim sürecinden sonra Jurassic World Dominion'un çekimleri tamamlanmış. Yani film bitmiş, tamamlanmış yani. 18 ay, yani tam 1,5 yıl çekimleri sürmüş filmin. Tabii ki araya giren pandemi, işte başka bir sürü aksaklıklar falan derken bu kadar uzun sürdü. Şimdi post production'a girecek, efektleri çıkacak. Ondan sonra da artık ne zaman izlersek. Öte yandan Prison Break meraklılarına da bir haber ileteyim. Ben izlemedim ama diziyi biliyorum. Efsane bir dizi. Eylül ayında bayağı bir sevinmişti aslında hayranları. Çünkü 6. sezonun geleceğine dair haberler yayınlanmıştı birçok mecrada. Ancak geçtiğimiz günlerde Wentworth Miller Prison Break'in 6. sezonuyla ilgili kendisine Twitter üzerinden yazan bir hayrana ne yazık ki gerçekleşmeyecek, üzgünüm cevabını verince buradan da Prison Break'in 6. sezonunun aslında olmayacağı ortaya çıkmış. Hayranları için üzücü bir durum olsa gerek. Tenet'le devam edecek olursak da Tenet, ben burada işte gömüldü, battı falan diyordum ama 350 milyon dolar hasılatı görmüş durumda uluslararası Uçak geçiyor ya. Hayırdır? <laughs> Bizim evin üstünden pek uçak geçmezdi ama. 350 milyon dolar. Filmin hala maliyetinin tam yani beklentileri karşılamadığı kesin. İyi bir para kabul edelim ki ama dijital bir platform üzerinden yapsaydı bu işleri Tenet çok daha büyük para kazanabilirdi diye düşünüyoruz. Bana göre battı. Geçen gün arkadaşlardan biri de yorumlarda yazmış. Sen battı diyorsun ama bu kadar kazandı falan diye. Ya battı diyorum ben Christopher Nolan'ın diğer filmlerine ve bundan yıllar önce çektiği filmlere baktığınızda maliyetlerine ve gelen box office başarısına Tenet'in tabii ki çok çok üstünde. Bu sinemada girsin ama mutlaka girsin. Hatta tüm dünya Tenet'le sinemaya yeniden dönsün pandemi sonrası kafasına girince 350 milyon dolar gibi Tenet gibi bir film için çok düşük bir hasılatta kaldı. Yani onun da altını çizelim. Bu internet üstünden premier yapanların bazılarının keyfi yerinde, Disney gibi mesela. Oraya da geleceğiz. Orada da bir haberimiz var. Ve böyle palas pandıra Star Wars haberlerine girelim isterseniz bu haftanın. Şöyle bir alkış tutayım ben. Siz de alkışlayın. The Mandalorian'la ilgili geliyor bu alkış. 3. sezon ve 4. hatta 4. sezon olacağını artık biliyoruz, yani olacak besbelli. Ancak Disney resmi olarak doğruladığı bir haber var ki 3. sezonunda 2021 yılı, yani önümüzdeki yıl içinde muhtemelen yine bu zamanlarda ekranlarda olacağı müjdesini vermiş ki bu çok önemli ve güzel bir haber tabii ki Mandalorian sevenler için ki Mandalorian da coşa coşa gidiyor, yani bu haftaki bölüm bayağı bir coşkulu. İnşallah bir aksilik olmaz, yine yaparız incelemesini. Ama yükselen bir tempoya artık erişecek herhalde bu bölümden itibaren. Bir diğer haberde yine Mandalorian'da rol alan Carl Weathers'ın bu sezonun 4. bölümünü yönettiği ortaya çıktı. Yani 4. bölüm Carl Weathers'ın yönetmenliğinde gerçekleşmiş. O da önemli bir haber. Ron Howard ise biliyorsunuz Solo A Star Wars Story filmini çekmişti. Kendisi geçtiğimiz hafta bir açıklamada bulunarak Harrison Ford'un Alden Ehrenreich'ın performansını, filmdeki performansını arttırmak için çok uğraştığını, ona koçluk yaptığını, çok yardımcı olduğunu belirtmiş ve kendisine işte çok iltifatlarımı sunuyorum ve müteşekkirim diye bir açıklama yaptı Ron Howard. Demek ki yani her ne kadar Harrison Ford Han Solo karakterini sevmese de kendi söylemlerine baktığımızda ki daha ikinci bölümden itibaren Lucas'a baskı yapmıştı, işte öldürelim bu karakteri, ben çıkayım filmden falan diye. Her şeye rağmen yine de bir solo filmin, yani standalone bir solo filmi çekiminde de desteklerini esirgememiş. Onu da takdir ettim doğrusunu isterseniz. Star Wars evreninde çok sevilmeyen, yani hakkında böyle çok ayılıp bayılmayan iki karakter var. Birisi Alec Guinness diye ilk üçlemedeki Obi-Wan Kenobi ki büyük oyuncudur kendisi. Tartışmasız muazzam bir kariyer. Diğeri de Harrison Ford. Harrison Ford bir marangozken onu tekrar aslında Hollywood'da döndüren projedir Star Wars ama buna rağmen Han Solo karakteriyle arasındaki bağ hiç iyi olmadı oyuncunun. Dolayısıyla da Star Wars hayranları bu ikisine biraz temkinli yaklaşırlar. Alec Guinness'i de şöyle bir durumu var. Sürekli Star Wars'u aşağılayan, işte onun bir masal ve gerçeklikten uzak bir hikaye olduğunu, normal dünyada insanların çok itibar etmeyeceği bir hikaye olduğunu vurgulaması ve kendisinden Obi-Wan Kenobi de buradaymış diye imza isteyen bir çocuğu tokatlaması ile Alec Guinness'e olan karşı duygular bir titremişti. Ama çok büyük oyuncudur. O role de çok yakışır. Ona bir şey diyemiyoruz tabii. Bütün bunları da işte bak pazar sohbeti işte tam. Bu arada şöyle de bir durum vardı. Biliyorsunuz başrolünde kadın bir karakterin olacağı bir Star Wars dizisinden söz ediliyordu ki bu ekranlarda ve bu programda sizlere biraz söz etmiştim. Böyle bir şey gerçekleşecek mi? İşte bu hangi karakterler üzerinden gidecek vesaire gibi, işte Mandalorian'ın bir spin-off'u mu olacak falan diye söylenirken, böyle bir şeyin gerçek olup olmadığı bile bilinmezken konuya dahil olan Leslie Headland ki kendisinin işte Russian Doll'dan hatırlıyoruz. Yapımcı, yönetmen ve showrunner olarak hani onun ismi geçiyordu ve kendisi en sonunda doğrulamış. Evet, geçen yıl gerçekten başrolünde kadın bir karakterin olduğu bir Star Wars dizisi taslakladım dedi. Dolayısıyla bu şimdi işte bu mevzu yeniden bir hararetlendi. Başrolünde kadın bir karakter olan Star Wars dizisi mi gelecek falan diye. Bunu da paylaşmış olalım. Bunun haricinde aslında bir haberden çok bir küçük pazar bilgisi Star Wars hayranları için diyebileceğimiz bir detay var. Sanırım Bertan paylaşmıştı bunu. Ben de size aktarayım. Legends yani eski, yani hem Canon hem Legends tarafında geçtiğimiz hafta özellikle Mandalorian'da gördüğümüz dev örümceklerden sonra bir örümcek muhabbetidir gidiyor.
İşte Star Wars'ta dev örümcek falan diye. Evet, Star Wars'un hem Legends hem Canon tarafında 8 farklı dev örümcek türü varmış bugüne kadar yer alan eserlerin içinde. Bu da küçük bir pazar Star Wars bilgiciği olarak sizin işte cebinizde bulunsun. Yarın öbür gün arkadaşınızla çay içersen ya Mandalorian'daki gördün mü büyük örümceği dediğinde ya baba ne diyorsun? Bütün Star Wars evreninde 8 farklı türde dev örümcek var zaten gördüm tabii demeniz için. Doctor Strange in the Multiverse of Madness'ın da sinopsisi, yani ilk tanıtım metni yayınlanmış. Avengers Endgame sonrasında geçen bir dönemi anlatıyor Doctor Strange'in yeni filmi. Kendisinin zaman taşı üzerindeki çalışmaları devam ediyor filmde. Zaman taşı mı kaldı diyeceksiniz. Zaten tartışma orada. Herhalde zaman taşı ve etkileri üzerine bir çalışma yapıyor olsa gerek doktorumuz. Ve eski ve sonradan düşmana dönüşen bir yakın dostu da bu çalışmalara ket vurmaya çalışıyor. O dostun da büyük ihtimalle Mordo karakteri olduğunu tahmin ediyoruz. Meraklılarına ve sevenlerine duyurmuş olayım ben. Ya birader bu ikinci baskı pazar sohbeti de kolay olmuyormuş yani. Aynı şeyleri 5 dakika <laughs> önce yine anlatmıştım yani. Aslında güzel oluyor yani. Pratik, böylece size daha çok bakarak anlatabiliyorum aslında. Karen Gillan, Lena Headey, Angela Bassett, Carla Gugino ve Paul Giamatti gibi önemli isimleri bir araya getiren bir aksiyon filmi olan Gunpowder Milkshake'ten de ilk görseller gelmiş. Ben de sizinle bir tanesini paylaşmak istedim. Bu arada yapımcıları arasında Anthony ve Joe Russo'nun da olduğu Mosul, yani Musul isimli filmde ilk fragmanı yayınlandı. 26 Kasım'da Netflix'te izleyebilirsiniz. Bu bizim bu arada bizim topluluğu daha çok ilgilendirebilecek keyifli bir haber var sırada şimdi. Take Shelter, Mud, Midnight Special gibi filmlere imza atan Jeff Nichols. Bu arada Midnight Special'a bir parantez açalım. Gerçekten süper kahraman kavramına yine böyle farklı bakış açısı getirmeyi başarmış nadir eserlerden biri olduğu için Midnight Special'a bir göz atmanızı tavsiye ederim. Midnight Special gerçekten ilginç bir, yani süper güçlere sahip bir çocuk ve onun başına gelenleri anlatan enteresan bir film. Kadrosu da iyi. Biraz böyle bağımsız kafada bir film. İlginizi çekebilir yani bu anlamda. İşte bu filmlerin imza atan Jeff Nichols, A Quiet Place evreninde geçen Biliyorsunuz Quiet Place iyi bir filmdi. Quiet Place 2'yi izleyemedik bu pandemi nedeniyle. Şimdi işte bu filmin evreninde, yani o dünyada geçen yeni bir filmi yazıp yönetecekmiş ve ana fikri de bu Quiet Place fikrini ortaya çıkaran başarılı ve genç oyuncu John Krasinski'nin fikrinden yola çıkılmış. Film 2022'de izleyiciyle buluşacak diyor da yani nasıl buluşacak? Jordan Peele'in geçen hafta söz ettiğimiz yeni korku filmi de 22 Temmuz 2022'de izleyiciyle buluşacak. Ama nasıl buluşacak? <laughs> Biliyorsunuz Türkiye, yani buraya not almamışım, o haber de vardı listede, Oktay yollamıştı. Türkiye'deki en önemli sinema zincirlerinden biri artık iflasın ve batmanın eşiğinde. Kötü düşünmek istemiyorum, kötü söylemek istemiyorum, kötü biri olmadığımı düşünüyorum. Ama çok da çektirdiler be birader. Çok da çektirdiler. Yani popcorn yasası diye yasa çıktı ya Türkiye'de. İnsanlar kazıklanmasın sinemalarda falan diye. Onu itele, bunu itele, 100 kağıt, 50, 150, 2 kişi sinemaya gittin, 300 bilmem ne falan. Şimdi ne oldu işte abi bak. Şimdi gidecek adam bulamıyor sinemaya. Joker giriyormuş şimdi vizyona birkaç sinemada. Joker ne abi? Hani Joker bir manyaklığı var ya abi, Joker mi? Abi Joker. Joker. Kötü bir şey söyleme. Joker. Joker dünyanın en iyi filminden herhalde ekmek yemek için işte o tayfayı tekrar herhalde sinemada buluşturmak istiyorlar. Hani ulan hiçbir şeye gelmediler, Joker'e gelirler herhalde falan diye. Zor yani, bu pandemi döneminde farklı çözümler üretmesi gerekiyor sinema zincirlerinin. Bağımsız küçük sinemalar zaten battı yani. Çok üzücü. Büyükler de bununla başa çıkamıyorsa artık bilemeyeceğim. Bir çözümleri de yok ya abi, ne yapacaksın? Araba sineması mı yapacaksın? Ya o tarafıyla üzücü yani, kötü şeyler söylemek istemiyorum ama dediğim gibi ya onu da unutmadık. Çok da çektirdiler be kardeşim. Çok eziyet çektik yani sinema konusunda. Bak şimdi hiç sinemaya gidemiyorsun. Mart'ta Nisan'da abi ne olacak ya falan diye yazan arkadaşlarıyla bir görüşmek isterim. Şu an yıkılıyor yani. Ben 6 milyonda falan bırakmıştım ya pandemiyi dünya çapında. 54 milyon olmuş kardeşim. 54 milyon hasta var şu an dünyada. Her birinin en az 3 kişiye bulaştırdığını düşün ya temaslısını. Neyse baba. Mads Mikkelsen de ilginç bir şekilde Grindelwald rolü için Fantastic Beasts filmi, yeni 3. filmi için görüşmelerde bulunuyormuş. Kendisi Johnny Depp'in oynadığı rolü alacak yani.
Mads Mikkelsen de kurtaramaz o seriyi be kanka. Zor yani. Hani ilk böyle bir giriş oldu falan ama tırtış. Berkun Oya'nın uzun zamandır beklenen dizisi Bir Başkadır Netflix üzerinde gösterime girdi. Ansızın bir geldiğini söylemiştim geçen hafta. Normalde Netflix'in tanıtımlarında yer almayan, planlarında olan ama tanıtımlarında yer almayan bu dizi Laps diye birden 12 Kasım'da gösterime girdi Netflix üzerinde. Dizi açık ara benim anladığım kadarıyla, yani anladığım derken bir 4 bölüm izledim, çok iyi yani, bayıldım. Netflix üzerinde yer alan en iyi yerli iş olabilir. Yani Atiyeleri falan hani geçtik. Yani Hakan Muhafızları falan. Çok iyi bir iş, çok hayattan çok derinden bir iş. İzlediğinizde kendinizi, kendi fikirlerinizi ve yaşadığınız hayatı sorgulatan özel bir iş olmuş. Daha sezonu bitirmedim ama izlediğim 4 bölüm kadar çok iyi hisler uyandırdı. Ben de çok güzel bir sinematografi, çok güzel bir kurgu, iyi bir senaryo, olağanüstü iyi oyunculuklar demek isteyince oluyormuş. Ama böyle çıtır çerez bir içerik değil. Yani böyle takılayım değil yani oturunca bir oturmak lazım başına diye düşünüyorum. Berkun Oya'nın da aslında bu diziyle ilgili ilginç bir detay. İlk bölümünü kendi imkanlarıyla çekip Netflix'in götürüp önüne koyup baba ben böyle bir dizi çektim, devamını istiyorsanız da çekeyim diye gittiğini, Netflix'in de ilk pilot bölümü izleyip oha çok iyiymiş devamını alalım biz dediği ayrı bir başarı hikayesi de var yani, o da güzel. Dizi çok iyi ama ben çok beğendim yani. Benim aslında yanlış anladığım, sonra da okuyunca Allah Allah lan böyle saçma şey mi olur dediğim ilginç bir haber var. Amber Heard biliyorsunuz Aquaman'da rol almıştı. Amber Heard'ın Aquaman 2'de rol almaması için, alması için değil, almaması için 900 bin imza toplanmış. Yani 1 milyona yakın. Yani 1 milyon kişi hatun diyorlar ki Aquaman 2'de olmasın kardeşim. Ben ilk okuduğumda zannettim ki yani Amber Heard işte Aquaman 2'de yok ama ne olur olsun diye imza toplanıyor. Yok abi, Hatun Aquaman 2'de var, olmasın diye imza topluyorlar. Yuh dedim ya. Ne istedilerse. Yani Aquaman <laughs> fanı olmadığım için detayları bilmiyorum ama bir sebepten istemiyorlar Hatun'u yani. İlginç. House of Cards, Mindhunter, Love, Death and Robots gibi önemli Netflix işlerine imza atan David Fincher 2013 yılında başlayan Netflix'le yaptığı sözleşmeyi özel bir anlaşmayla 4 yıl daha uzatmış. O zaman kendisinden saygıdeğer sevgili Sayın Fincher'dan ricamız şu olur. Mindhunter için falan yapmıştı. 3. sezonda iptal edilmişti. Bıraksın. 4 yıllık önünde önemli bir süre var. Başka projelere ve Mindhunter'ın yeni sezonuna gani gani yeter diye düşünüyorum. Love, Death and Robots da tabii ki devam etmeli ama o zaten devam ediyor. İptal edilen Mindhunter'ın lütfen geri dönmesi dileğiyle Sayın Fincher. Şimdi bizim elimizde iki tane film vardı. İkisi de bizim böyle manyağa bağlayan. Birisi New Mutants. Hani 2017'lerde falan çekilip hala gösterime giremeyip en sonunda pandemiye yakalanan, yine doğru dürüst gösterimi yapılamayıp şimdi ortamlarda gezen film. Onu da izleyip çekebilirsem videosunu çekeceğim ya. Çekemezsem de pazar sohbetinde gömerim gibi duruyor çünkü yorumlar çok kötü. Diğeri de yine böyle benim bir pazar sohbetinde bu hafta vizyona giriyor falan dediğim ama o daha çekimlerinin bile bitmediği Chaos Walking. Meğersem bitmemiş <laughs> film. Sonra da defalarca biliyorsunuz tekrar çekimleri oldu. Araya işte oyuncuların Daisy Ridley ve Tom Holland'ın başka projeleri olduğu için o tekrar çekimler ötelendi falan. Şimdi de bir poster yayınlanmışlar. Böyle gıdım gıdım gidiyor film işte. Bu hafta poster yayınladık. 2 ay sonra bir teaser yayınlarız. 4 ay sonra da fragman falan diye. Herhalde bir zaman film yayınlanacak yani bir yerlerde. Bu arada geçtiğimiz hafta söz etmiştik. WandaVision'ın yayın tarihinde Disney Plus üzerinde bir eksiklik ya da öteleme gibi bir şey olmamasını bekliyoruz. Aralıkta olur diye. Aralıkta yayına girer demiştik ama WandaVision 15 Ocak için net bir tarih belirlenmiş. 15 Ocak'ta Disney Plus, Netflix ağzımız alışmış. Disney Plus üzerinde gösterime girecek. Bizim tayfanın biliyorsunuz artık detaylı söylemeyeyim. Bizim yani Disney Plus üzerinde Mandalorian'dan sonra tahmin ediyorum en çok beklediğimiz içerikti WandaVision. Göreceğiz. Bob Chapek de Disney Plus üzerinde yayınlanan Premier Access'ini yapan Mulan filmi ile ilgili, başarısı ile ilgili çok demiş memnunuz ya. Çok memnunuz demiş ya. Çok iyi durum yani demiş. İşte bu bence bir ders olmalı. Artık böyle yani gişe rekoru kıramayacağım belli. Gideceğin sinema yok çünkü. Film. O yüzden satacaksın abi birine, kırışacaksın abi. Ben şimdi Tenet eğer Tenet'i bana evde izletseydi, tamam IMAX çekilmiş, oradaki o deneyimi yaşamakmış. Tam da yaşayamıyorsun ki abi ağzında burnunda maskeyle. Bana dese ki 50 lira 2 gün kiralama açık, ben oturur alırdım yani. 2 kişi sinema parası adam başı 25 liraya geliyor zaten, sinemadan bile ucuz.
Oturur seyrederdim abi. Evde kendi kendime gala yapardım ya mısır patlatmamla, kolamla. Yok abi. Sinemada, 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 sinemada ne oldu? Bak herif yaptım diyor. İnanılmaz da memnunum kardeşim diyor. Netflix Arnold Schwarzenegger'in başrolünü üstleneceği isimsiz ajan dizisinin yayın haklarını almış. Şimdi enteresan bu. Ajan dizisi var bir tane. Adı yok ortalıkta ama başrolünde Arnold Schwarzenegger oynuyor. Nasıl oluyorsa. Dizide Monica Barbaro da rol alacakmış. Bu arada Arnold Schwarzenegger'in ilk televizyon dizisi oluyor bu. Doğal olarak başrol olan o gizli ajanı oynayacakmış. Yani baba da yaşlandı ama bilemedim yani. Bir de yani neyse işte böyle apar topar satın almış. Moon Knight'tan geçtiğimiz haftalarda söz etmiştim sizlere, biliyorsunuz. 2021'in başlarında Budapeşte'de çekimleri başlayacakmış onun da. Gregory Middleton'ı Watchmen'den tanıyoruz. Sinematograf olarak görev alacak filmde. Stefania Sella da Morbius'tan biliyoruz ki kendisi bir production designer ve bu filmin de production designer'ı o olacak. Bu arada Netflix'in ilk orijinal Alman dizisinin sahibi, yapımcısı olan Wiedemann ve Burke Netflix için yeni bir dizi daha yapıyormuş. Dizinin adı Tribes of Europa. Bu Wiedemann ve Burke, Dark'ın yapımcılarından. Bizim Ayla ve Müslüm'ün yapımcılarından gibi oldu yani. Yani dizinin konusu ilginç ama Alman olunca bende biraz böyle bir bozulma yaratıyor. Hani olur mu abi falan diye. Çünkü Dark'ın da son sezonunu seyretmedim. Böyle Ramazan macunu gibi uzattılar böyle böyle böyle. Bir de Almanca. Bir de ben Almanca İngilizce dublajı açtım diye bana böyle atar gider yapanlar olmuştu. Neyse. Tribes of Europa dizinin adı ve 2070 yılında gizemli bir küresel felaketin ardından, onun ne olduğunu bilmiyoruz, tüm dünya düzeni değişiyor. Dünya adeta kabilelere bölünüyor, çetelere, klanlara bölünüyor gibi düşünün. Mikro devletler oluşuyor. Zaten Tribes of Europa, Avrupa'nın kabileleri demek, kalibeleri. Kabile kafası. Ve Avrupa kıtasında hayatta kalmak için savaş veren üç kardeşi merkezine alıyor dizi. Üç kardeşin durumu biraz farklı ki besbelli. Avrupa'nın kaderini değiştirmek için yola çıkacaklarmış. Kabile kıta olarak geçiyor hatta Avrupa, işte mikro devletler, klanlar, kabileler ele geçirmiş. Bütün devletler yıkılmış artık. O küresel felaket ne olmuşsa onu bilemiyoruz. Onu dizide göreceğiz artık. Bu da Netflix'ten bir haber olarak sizlere ulaştı sevgili arkadaşlar. Bu haftaki Efendime söyleyeyim, pazar sohbetinin ikinci baskısı inanılmazdı benim için. Artık boğazım şişti konuşmaktan. Zaten evdeyiz, çok konuşmadan, çok da dışarı çıkmadan yaşıyoruz. Böyle iki tur acayip oldu. Dediğim gibi en başta Discord kanalımız yayında. Orada hani sohbetlere katılabilirsiniz. Bir uğrayıp bakmanızı öneririm. Onun haricinde kendinize çok dikkat edin. Durum artık benim bir şey söylememe gerek yok. Durumu görüyorsunuz yani. Durumu aldı başını gitti yani. Sadece bizde değil. Dünyada da aldı başını gitti. Çok dikkatli olmak lazım. O Mart'ta Nisan'da konuştuklarımız şimdi işte masaya garnitür olarak geliyor yani. Aa olur mu falan diyorduk. Beter durumda. Onun için çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çok ben yakın çevremden de birçok haber alıyorum. Yani çok dikkat ediyoruz, ediyoruz, bizi bizi yapıyoruz deyip böyle pat pozitif geliyor testler. Bu aerosol etkisi gerçekten önemli sanırım ve bağışıklığın işte yine kış aylarına doğru düşmesi sıkıntı. Lütfen çok dikkat edin yani. Benim diyebileceğim tek şey bu. Elinizden gelen tedbiri alın ve kendinizi bu hastalığa kaptırmayın. Kollarına düşmeyin yani, öyle diyeyim. Bütün bunları kendim için de söylüyorum tabii. Benden bu haftalık bu kadar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler. Haftaya bir aksilik olmazsa yine yepyeni bir pazar sohbetinde daha sizlerle birlikte olacağım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.